Biz de başkanımla ilçe başkanımız geldik Ovit Tüneli'ne. Şu anda fiili olarak çekiyor musun? Fiili olarak hizmet veriyor. Bakın Şubat ayındayız. Eğer bu tünel açılmamış olsaydı bu mevsimler bu yol kapalı olacaktı. Ovit Tüneli 15 kilometre bir tüp olarak fiilen hizmet veriyor. Öbür tüpte inşallah hep beraber resmi açılışı bu yılın sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açılacak. 1,5 katrilyonluk bir yatırım. Karadeniz'i doğuya, güneye bağlayan çok büyük bir proje. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen hükümetimize, bakanlarımıza, Karayolları Genel Müdürlüğümüze, çalışanlara teşekkür ediyoruz. İspir'de bu tünelin ne kadar önemli olduğunu İspir'de yaşayanlar çok daha iyi bilir. Başkanım ne diyorsun?
Tabii bu yılların bir hayali.
138 yıllık hayalin gerçek olduğu Ovit Tüneli. Osmanlı arşivi kayıtlarına göre 1880 yılı Osmanlı Devleti'nin kalkınma çalışmalarında yer alan bir projedir bu tünel. Bölgenin kaderini değiştirecek ilk adım 1880 yılında atılsa da tünelin ucundaki ışığın görülmesi 2016'yı buldu. Ulaşım zorluğuna son vermek için 2012 yılında başlayan bütün bu çalışmalar 2018 yılında tamamlandı. Bu doğrultuda Karadeniz ile Doğu Anadolu bölgesi arasında kışın yoğun kar ve çığ tehlikesi nedeniyle aksayan ulaşım kesintisiz ve güvenli hale geldi. 250 kilometre olan Rize-Erzurum karayolu 200 kilometreye indi. Doğudaki illerin en kestirme yoldan Karadeniz'e ve dünya pazarlarına açılması sağlandı. Ovit Tüneli görsel güzelliği ile kendine hayran bıraktırıyor geçenleri. Ovit Tüneli Türkiye'nin en uzun, Avrupa'nın en uzunu, dünyanın 3. en uzun tünelidir. Bu 138 yıllık rüyayı biz gerçekleştirdik. Bu gurur hepimizin.
Ve bu tüneli Türkiye Cumhuriyeti Devleti Karayolları Genel Müdürlüğü icra etti. Ama bu eseri görmeyenler, bu yapıtı görmek istemeyenler var aramızda. Ve günü kapatırken şu söz geliyor aklıma. Kimileri konuşur, kimileri icraat yapar. Belki de asırlar boyunca ülkemize hizmet verecek bu yapıtın baş mimarı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanıma ve bu projede görev alan bütün üst düzey bürokratlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Geceniz güzel olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.